Koşu yolundayız. Klimaların durumu böyle. İki tane klima. dokuzluk on ikilik arçelik. İlaçlarımızı sıktık. Şimdi temizliğini yapıyoruz. Petito Veteriner Kliniğindeyiz. Görüyorsunuz nasıl çıkıyor pislik içlerinde. Burası böyle olduğu gibi burayı temizledikten sonra bol suyla durulayacağız. Şöyle ilaçlı krosfanın içi de pislik dolu, kenarlar artık dolmuş. Temizliğe devam ediyoruz.
O
Akan çamurları görüyor musun abi? Bak akan çamurları.
abi sen dışarıya bir koku geliyor, aklın hayalin durur.
Bak. Koku mu geliyor?
Sen ne konuşuyorsun abi? Şimdi bunlar ha su, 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 su kokusu su.
Çamurlar. Pis koku değil mi?
Su, su acayip kokuyor.
Şimdi temizlediğimiz iç ünitelerin resmi. Videosu. Biraz önceki pisliklerinden eser yok şu an. Hadi sökümü yapılmış klima rahat temizleniyor. Bunlar da sökülü geldi bize. Böyle. İşte toparlandı.